Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli dostlar, Akaid dersi serimizin yeni bir dersine hepiniz hoş geldiniz. Önceki dersimizde kader konusunun bir kolu olan kulların fiillerinin yaratılması konusunu işlemiş idik. Yani kullar amelleri yapıyor, bunu Allah yaratıyor. Öyleyse kulların ne gibi bir mükellefiyeti var, nasıl muahaze edilebiliyor tarzındaki sorulara güzel, anlayabileceğimiz şekilde cevaplar vermiş idik. Bu dersimizde ise yine kader konusunun farklı bir kolu, Allah Celle Celaluhu'nun ilim sıfatı. Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını sayarken ilim sıfatını da zikretmiş idik. İlim sıfatı neydi? Allah her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilendir. Tabi bu kader konusunda işlendiği zaman da bazı sorular ortaya çıkartıyor. Zihinleri en çok meşgul eden zamanımızda özellikle meselelerden birisi de Allah Celle Celaluhu'nun her şeyi bilmesi. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala ezeli ve ebedi ilmiyle kulların akıbetini bilmektedir. Kimin imanla göçüp cennete gideceğini, kimin küfür üzere ölüp cehenneme gideceğini hepsi levh-i mahfuzda kayıtlıdır. Peki neticesi Zat-ı Zülcelal tarafından bilinen bu imtihan niçin devam ediyor? Madem neticesi biliniyor, niçin devam ediyor? Sonuç olarak imtihan nedir? Bir kimseyi test etmek değil mi? Öyleyse Allah Celle Celaluhu bu imtihanın sonucunu biliyor ise neden hala daha biz dünya sahnesinde hastalıklarla, yokluklarla, nefisle ve şeytanla mücadele etmek zorunda kalıyoruz? Bu sualin cevabı kelam ilminde üç ana temel üzerine bina edilir. Şimdi bunları sırasıyla dikkatle tahlil edelim. İlk olarak adaleti ilahiye ve hukuk mantığı. İlahi adalet ve hüccet ilkesi. Peki nedir? Açıklayalım. Hukukun evrensel bir kaidesi vardır. Ceza ve mükafat ihtimale binaen verilmez, fiile binaen verilir. Yani bu adamda adam öldürme potansiyeli var. Bunu hapse atalım. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Veyahut da işte şu adam bu görevi başarabilme potansiyeline sahip. Bunu anlıyoruz. O zaman buna bir mükafat verelim. Böyle bir şey var mı? Yok. Bunu bir misalle zihinlerimize inşallah nakşetmiş olalım. Bir öğretmen düşünün mesela. Mesleğinde kemale ermiş. İnsan sarrafı olmuş. Artık gençleri hareketlerinden ve tavırlarından anlayabilen bir öğretmen. Sınıfında bir talebenin tembelliğini ve kabiliyetsizliğini yakinen biliyor. Ve sene başında henüz hiçbir imtihan yapmadan evladım ben senin kalacağını biliyorum, boşuna zahmet çekme diyerek o talebenin eline tasdiknamesini verip okuldan atsa. O talebe bütün mevcudiyetiyle itiraz etmez mi? Hocam siz benim niyetimi okuyarak bana ceza veremezsiniz. Bana fırsat tanımadınız. Belki ben gayret edecektim. Belki çalışacaktım. İşte kıymetli müminler, Allahü Teala el-adl, isminin sahibidir. Ve o kullarına zulmetmekten münezzehtir, adaletlidir ve zulmetmez. Eğer Rabbimiz ezeli ilmiyle bu kulum cehennemliktir deyip onu hiç dünyaya göndermeden doğrudan azaba düçar etseydi o kul sonuçta mahkemeye kübrada ne diyecekti? Rabbim ben bir suç işlememiştim ki. Sen beni yapmadığım bir fiilden dolayı, işlemediğim bir günahtan dolayı cehenneme atacaksın. Bu adalet midir? Diye sorma özgürlüğüne sahip olacaktı. Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Burada yarın ahirette hiçbir kulun bana haksızlık yapıldı diyememesi için kendi ilmini kendine şahit tutmakla yetinmemiş. İşte kulum benim ilmimde böyle, ben kesin olarak biliyorum ki sen zaten günahlara girecektin demekle yetinmemiş. Ne yapmış? İnsanın bizzat kendisini kendi aleyhine şahit tutmuştur. Maksat Allah Celle Celaluhu'nun haşa bilmediğini öğrenmesi değildir. Allah Celle Celaluhu mutlak olarak biliyor idi o kulun akıbetini. Maksat burada kulun acziyetini, isyanını veya itaatini kendi gözleriyle görmesi ve hüküm Allah'ındır diyerek boyun eğmesidir. İkinci olarak ilim ve irade ilişkisi. Bu biraz daha teknik olarak inceleyeceğimiz Allah Celle Celaluhu'nun ilim ve irade sıfatıyla alakalı. Allah biliyorsa ben mecbur muyum sorusu çıkıyor ortaya. Yani Allah'ın bilmiş olduğu şeyi ben yaşıyorsam öyleyse ben bir şeylere zorlanıyor muyum? Allah'ın bildiği şeyleri mi işle, işlemekte mecburum ben tarzında bir şey geliyor akla. Burada ilim sıfatının mahiyetini doğru anlamamız gerekir ilk olarak. Kelam alimlerimiz buyurur ki ilim maluma tabidir. Ne demektir bu? Şu demektir. Allah bir şeyi bildiği için bir şey olmaz. Bakın bu çok önemli. Bir şey olacaksa bu Allah bildiği için değildir. O şey olacağı için Allah bunu bilir. Yani Allah Celle Celaluhu'nun ilim sıfatında bir tesir yoktur olanlara. Mesela akla yaklaştırıcı bir misal, bir astronomi alemini düşünün. Güneş ve ay tutulmasını en ince saniyesine kadar hesaplasa ve takvimlere yazsa falanca tarihte falanca zamanda günde şu saatte güneş tutulacak anına kadar veriyor. O gün gelip de güneş tutulduğunda biz çıkıp şunu diyebilir miyiz? Bu alim takvime yazdığı için güneş tutuldu. Bu alim eğer bu takvime bunu yazmasaydı güneş tutulmayacaktı. Hayır diyemeyiz. O alim güneşe müdahale etmemiştir. Sadece olacak olanı önceden tespit etmiştir. İşte Allah Celle Celaluhu ilmi de böyle. Allah Celle Celaluhu tespit etmiyor tabii ki. Onun ezeli ve ebedi ilminde bu var. Ama onun ilminde olduğu için biz bunları yapmıyoruz. Biz bunları yaptığımız için o biliyor. Bakın bu kesit çok önemli. İşte kader defteri de böyledir. Kader Allah'ın kullarını zorlaması değildir. Zaman ve mekanın dışından bakarak kulların hür iradeleriyle yapacakları tercihleri Allah Celle Celaluhu'nun bilmesidir. Yani senaryo Allah Celle Celaluhu tarafından yazılmıştır. Doğru.
O senaryodaki tercihleri yapan bizzat kulun kendisidir. Allah'ın ilmi kulun iradesini iptal etmez. Allah'ın ilmi iradeyi iptal etmiyor. Allah böyle biliyorsa kulun iradesi buna yönelecek değil. Kulun iradesi buna yöneleceği için Allah bunu biliyor. Yani bilakis Allah'ın ilmi kulun iradesini teyit ediyor. Üçüncü olarak biraz daha derinlikli bir sebep, insanın yaratılış gayesi olan tekamül. Yani kişinin olgunlaşması demek. Allahu Teala insanı melekler gibi sabit bir makamda yaratmamıştır. Değil mi? Melekler ne yükselebilir ne düşebilir. Çünkü onlarda ne yok? Bir nefis yok. Bir nefis mekanizması olmadığı için bu mekanizma bizdeki nefis mekanizması ile beraber biz ona karşı mücadele ederek yükseliyoruz. Veyahut da ona karşı yenilerek ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Değil mi? Melekte böyle bir şey olmadığı için hep sabittir. İnsanın mahiyeti âlâ-i elliyine, yani en yüce makama kadar çıkma kabiliyetine sahiptir. Aynı zamanda esfel-i safiliğine, en aşağı düşme ihtimaline de sahip. Bu potansiyelin açığa çıkması için ne lazımdır? İmtihan lazımdır. Hareket lazımdır. Mücadele lazımdır. Bakınız bir misal verelim buna da. Yerin altında mesela kömür var değil mi? Yer altından çıkartılıyor ve o nedir? Karbondur. Peki elmas nedir? O da karbondur. Kömür ile elmas karbonun farklı aşamalardan geçmiş versiyonlarıdır. Kimyaları aynıdır. Fakat biri sobada yanıp kül olur, diğeri ise kralların tacında baş köşeye konulur. Peki elması elmas yapan nedir? Yerin altında asırlarca yemiş olduğu yüksek basınç ve sıcaklıktır. O basınç o imtihandır. Kapkara kömürü pırıl pırıl bir elmasa çevirmiştir. İşte dünya hayatı da bir fırın gibi düşünebiliriz. Bir atölye. İçimizde Ebu Bekir olma istidadı da var. Ebu Cehil olma istidadı da var. Allah muhafaza. Nefsimizle gerektiği gibi mücadele edip Hazreti Ebu Bekir gibi bir imana sahip de olma istidadımız var. Nefsimizin kölesi olup da Ebu Cehil gibi esfeli safilin bir kul olma ihtimalimiz de var. Ancak bu istidat emirler ve yasaklar potasında bu bela ve musibetler karşısında ne yapıyor? Ayrışıyor. Eğer imtihan olmasaydı peygamberlerin ruhundaki o yüce sabır ortaya çıkmayacaktı. Sıddıkların sadakati, değil mi? Şehitlerin fedakarlığı ne olacaktı? Potansiyel olarak kalacaktı. Fiiliyata dökülmemiş olacaktı. Biz bu dünyaya sonucu Allah tarafından bilinen bir imtihanı neden yaşıyoruz diye sorgulamaya değil, nasıl bitireceğiz diye gayret etmeye geldik. Bilelim ki dünya bir mahkeme salonu. Hayatımız ise savunma dosyamız. Kalem Allah Celle Celaluhu'de ama o kalemle ne yazılacağı bizim irademize emanet edilmiş durumda. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bu şuurla yaşayan, imtihanın ağırlığı altında ezilmeyip bilakis elmas gibi parlayan kullarından eylesin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.